Sevgili gençler selam. Bu dersimde size coğrafyanın konusu hakkında bilgi vereceğim. Coğrafya kelimesi Antik Yunan'da geografya kelimelerinin birleşiminden oluşmaktadır. Geo yer, rafiye ise yazmak, çizmek anlamına gelmektedir. Coğrafya bilimi insanın doğal çevreyle olan ilişkisini inceler. Doğal çevreden kasıt atmosfer, hava küre, biyosfer, canlı küre, litosfer, taş küre ve hidrosfer, su küreden oluşmaktadır. Coğrafya bilimi incelemelerini yaparken nedensellik, dağılış ve karşılıklı ilgi olmak üzere 3 temel prensiple çalışır. Şimdi bu öğrendiklerimizi tahtaya not edelim. Evet, şöyle birinci ünite yazalım. Coğrafyanın konusu. Burada ilk maddemiz coğrafya kelimesi Antik Yunan'da geo yani yer ve rafiye yazmak, çizmek kelimelerinden oluşmaktadır. İkinci olarak geografiye kelimesini yani coğrafya kelimesini eserlerinde ilk kullanan bilim insanı Eratosthenes'tir. Eratosthenes aynı zamanda coğrafyanın babası olarak da kabul edilmektedir. Üçüncü olarak coğrafya bilimi insanın doğal çevre ile olan ilişkisini inceler. Burada doğal çevreden kasıt nedir? Atmosfer yani hava küre, biyosfer canlı küre, litosfer, taş küre ve hidrosfer, su küredir. Su küredir. Coğrafyanın üç temel çalışma prensibi vardır. Çalışma prensibi vardır. Bu çalışma prensiplerinden ilki nedenselliktir. Nedensellik. Nedensellik nedir? Coğrafi herhangi bir bilginin nedenini araştırmaktır. Coğrafi herhangi bir bilginin nedenini araştırır. Bir örnek vermemiz gerekirse Türkiye'de kuzey-güney yönlü ulaşım neden zordur? Bakınız burada dikkat ederseniz sormuş olduğu kelime nedir? Neden kelimesidir. İşte biz buna ne diye cevap verebiliriz? Dağların kıyıya paralel uzanmasından kaynaklanır şeklinde cevap verebiliriz. İkinci olarak ise dağılış prensibimiz vardır. Dağılış prensibi de coğrafi herhangi bir bilginin dünya üzerinde nasıl dağıldığını inceler. Coğrafi herhangi bir bilginin dünya üzerindeki yayılışını inceler. Yine bir örnek vermemiz gerekirse dünya üzerinde karasal iklimin görüldüğü yerler Nerelerdir? Bakınız burada anahtar kelimemiz nedir? Nerelerdir, değil mi? Nerede dağılır? Nerede yayılış gösterir? Üçüncü olarak ise karşılıklı ilgi prensibimiz vardır. Karşılıklı ilgi. Karşılıklı ilgi dediğimiz prensip nedir peki? Birbirleriyle karşılıklı bir bağının olmasını gösterir. Coğrafi herhangi bir bilginin birbirleriyle karşılıklı nasıl bağının olduğunu gösterir. Coğrafi bir bilginin karşılıklı bağını gösterir. Yine bir örnek vermemiz gerekirse su kaynakları ile yerleşme arasında nasıl bir bağ vardır? Nasıl bir bağ vardır sorusunun cevabını coğrafyanın karşılıklı ilgi prensibi ile alırız. Evet, birinci ünitemizin ilk bölümünde anlatacaklarımız bu şekilde gençler. Bir sonraki dersimizde coğrafyanın alt dallarıyla sizlerle tekrar birlikte olacağız.